Gençlerimiz ve geleceğimiz olan yatırımlar noktasında birlikte yapacağımız, çalışacağımız bir takım faaliyetler için bir ortak protokol inşallah düzenliyoruz. Bu protokollerin amacı öncelikle gençlerimiz olacaktır. Gençlerimize yapacağımız yatırımlar noktasında hem belediye başkanlığımız hem de Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından yapılacak olan yatırım, çalışma, faaliyet ve bu anlamdaki hocalarımızın ya da sportif destek anlamındaki gayretlerimiz olacaktır inşallah. Bu anlamda gerçekten e, Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder'e huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, gençlik faaliyetleri ve gençlik programları noktasında her zaman bizlere yardımcı olmuşlardır. Özellikle yatırımları noktasında eski belediye binalarımızın gençlik merkezlerine dönüşümü noktasında, arsa temini noktasında, spor alanlarının oluşturulması noktasında gerçekten gençlerimize ve geleceğimiz adına, Gençlik Spor Bakanlığımız adına çok büyük hizmetleri olmuştur.
Toplumun önemli bir kısmını gençler teşkil ediyor. Toplumun yönlendirilmesinde önemli bir rol oynuyor gençliğimiz. Gençliği ileriye emin adımlarla geleceğe doğru hazırlamak. Bu noktada da belediyeler olarak gençlerimizin donanımı, tecrübe paylaşımı, bilgi noktasında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu çalışmalarımızı yürütürken E, ilimizde Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz, ülke genelinde de Gençlik Spor Bakanlığı özellikle iki bin yirmi bir yılında gençlik alanında çok ciddi yatırımlar ve faaliyetlerde bulundular. Bu faaliyetlerde bulunurken belediyeler olarak da biz Gençlik Spor Bakanlığımızın, müdürlüğümüzün paydaşları olarak yatırımların nerelere yapılması gerektiği, nerelerde hangi noktalarda yatırımlar yapıldığında o bölgedeki gençlerimize daha üst düzeyde fayda mülahaza edileceği noktasında beraber çalışmalarımız oldu. Özellikle Battalgazi bölgesinde biraz önce de müdürümüzün ifade etmiş olduğu gibi eski belediye binalarımızın gençlik merkezlerine dönüştürülmesi, yine ihtiyaç olan bölgelerde e, Battalgazi bölgesinde özellikle gençlik kampının Türkiye'de e, ses getirecek, bir numara olabilecek gençlik kampının Battalgazi bölgesinde yapılıyor olması, beş bin kişilik uluslararası müsabakaların yapılabileceği kapalı spor salonunun Battalgazi'de yapılıyor olması, Malatya Kütüphanemize Gençlik Spor Bakanlığımızın ciddi katkıda bulunması, e, yaklaşık beş altı yıldır Malatya'da kütüphane sorunu sıkıntısı yaşıyoruz. Diğer vo-, voleybol olsun, basket olsun, e, gençlerin eğitimleri, e, el sanatlarıyla alakalı olsun, teknik becerileri ortaya çıkarma noktasında kültürel anlamda beraberce yapmış olduğumuz çok güzel çalışmalar var. Dediğim gibi hepimizin ortak amacı gençliğimizi geleceğe en güzel şekilde hazırlamak, e, geleceği inşa ederken gençlerimizi de bu noktada inşa noktasında bilgi ve becerilerini geliştirme noktasında, e, beraberce çalışma yapıyoruz. E, bu çalışmalardan ötürü başta Sayın Cumhurbaşkanımız, bu çalışmaların ana mimarı Sayın Cumhurbaşkanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu Bakanımızın çalışmaları var. Tabii bir de bir teşekkürü hemşerimiz İhsan Selim Baydaş, Bakan Yardımcımız, hakikaten Malatya'da yapılacak olan gençlerle alakalı çalışmalara kendilerinin hasreten ciddi katkıları olmuş oldu. İl özelinde de, e, il müdürümüz Ebubekir Bey hakikaten, e, belediye olarak hangi projeleri, e, kendilerine arkadaşlarımız sunmuşlarsa, e, sonuna kadar desteklerini bizden esirgememiştir. E, İnşallah yapmış olduğumuz bu çalışmalar, e, evlatlarımızı daha sağlıklı, daha bilinçli bir şekilde, e, geleceğe doğru hazırlamış olacaktır. Bu protokolün özelde, e, Battalgazi'mize, Malatya'mıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.